Hepinize merhaba arkadaşlar. L P S Pon Pon T V kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Aleyna. Bu videomuzda size beni tanıyın videosu çekiyorum. Ama videomuz böyle boş boş geçmeyecek. Sizlere bu Piazza A V M'den kazandığımız çantayı göstereceğim, tanıtacağım yani. Evet. Ee, böyle askılıklı, ama askılıklı değil de böyle bir şey. Çanta yüzmeye falan gidip gittiğimizde kullanılabilecek bir çanta. İki kollu kullanılıyor. Şöyle böyle takılıyor. Biraz sünüyor ama olabilir çünkü ben biraz küçük olduğum için bana uymuyor. Büyüklere uyuyor. Buradan çekince açılıyor ve ilk başta kitaplardan başlayacağım. Burada böyle bir kitabımız var. Piazza damgalı. Burası önü, burası arkalı. Evet, içinde ne varmış bakalım arkadaşlar. İçinde boyama eşyalar falan varmış. Yani boyama kitabıymış. Göstereyim. Böyle boyama kitabı. Çok güzel. Bunu yanımıza koyalım. Evet arkadaşlar, sonra tekrar bir kitapla başlayalım. Gerçekten eve geldiğimizde biz bakmadık içine. Gördüğünüz gibi bu da Piazza damgalı. Arkası da böyle görüyorsunuz zaten. Hemen içinde ne varmış? Güzel, güzel şey varmış. Okuma kitaplı. Böyle görüyorsunuzdur. Bunu okurum. Güzel etkinlikler de var. Gördüğünüz gibi içinde etkinlikler de var. Güzel bir şey yani. Evet, işte önünde böyle. Evet arkadaşlar, bu kitabımız da bu kadardı. Öbür kitabımıza geçelim. Hmm, kitap değil de başka bir şeyle devam etmek istiyorum. Oyun hamuruyla devam etmek istiyorum. Bu da Piazza A V M'nin hediyesidir diyor. Bunun renklerini hmm, sonra söylerim arkadaşlar. Sadece böyle de üstünde tavşan şeyi var. Bu kadar bu da. İkincisi kalemle devam edelim. Böyle bir kalemimiz var. Üstünde kalem tıraşı var. Ama bu da Piazza damgalı arkadaşlar. İçinde siyah, koyu yeşil, açık yeşil, mavi, kırmızı ve sarı var. Böyle. Ve en sonuncusu ise ta ta ta. Bu da Kikoriki'nin serisi. Yenilmez takım. C D herhalde bu. Gördüğünüz gibi üstünde jileti var. Sizinle açarız yine bunu. Bu fiyatına bakmayın. Biz gerçekten almadık. Bu da böyle. Ve çantamızda başka bir şey yok. Bunu hemen kapatalım. Böyle kapanıyor arkadaşlar. Çantamız da böyle yine katlanmış. Ama ben bu hamuru açacağım sizinle.
Nasıl açılıyormuş ki arkadaşlar?
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, açtım. İçinden bir kalıp çıktı yıldız şeklinde, şöyle pembe renkte. Ve içinden yeşil, mor, ten rengi, kırmızı ve mavi çıktı. Ben ten rengini açmak istiyorum. Biraz daha keselim. Evet, bunlar kapsız hamur. İçindeki çıkmıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ay. Evet arkadaşlar, çıktı. Evet, gördüğünüz gibi ten renkli bir hamur. Çok güzel, yumuşacık. Ay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Play-Doh kokulu. Herhalde Play-Doh'dan. Hayır. Latisinmiş. Ama yine de Play-Doh kokulu bir hamur. Ten renkli. Hemen sizinle tavşanın şeyini çıkartalım. Çıktı arkadaşlar. Evet. Tavşan şeklimiz de çıktı. Sonra yıldız şeklimizi yapalım. Sizinle bu hamurlarla da oynarız yine bir videomuzda. Ama ayrı bir video olur. Bunun gibi birleşik olmaz. Evet arkadaşlar. İşte yıldız şeklimiz de çıktı. Çıkartıyorum. Böyle. Gerçekten çok yumuşak. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.